Selamünaleyküm muhterem takipçilerim, sevgili arı sever kardeşlerim, arkadaşlarım. Bir pazar günü daha arılık ziyaretimizi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ee, öğleden sonra geldim. Geçen hafta çünkü arıları bayağı rahatsız edici buldum. Bugün de çok rahat değiller. Ama birkaç tanesini en azından kontrol edebileceğimi umuyorum. Birkaç tane yaptım. Kontrol yaptım birkaç taneye. Bu arı ilk geldiğimde, Bayburt'tan arıları getirdiğimde bayağı açtı yani. Ya yiyecek durumu hiç iyi değildi. Yiyecek stoğu hiç yavru yoktu bunda arkadaşlar. Ne yaptım ben? Arıyı hemen sıkıştırdım. on dokuz çerçeve falan vardı bunda zannediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. E, çerçeveleri çıkardım. Şu anda beş tane çerçeve var bunda. Her iki taraftan gördüğünüz gibi köpükle sıkıştırdım. Ki burası güneş almayan bir yerde bu arı. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Karadeniz bölgesindenim. Dolayısıyla burada çay var ve bizde çay ambarı denilen beş yüz metrekarelik bir binanın altındayım. Atıl haldeydi burası. Buraya bir takım çalışmalar yaptıktan sonra kullanışlı hale getirdim böylece. Ve buraya arı koyuyoruz arkadaşlar. Yani arılarım az olduğunda bu arka sıraya koymuyordum. Ama bu sene abimle benim yani yüzün üzerinde bu arılar toplamda. Dolayısıyla bu buraya da koyalım dedik. Bunun hem iyi hem kötü tarafı var bana göre değerlendirmelerimde, daha önceki tecrübelerimden istifade ile. Şimdi buradaki arının arıya yani kovana güneş vurmaması, yani erken uçmaması demek. Dolayısıyla arının burada zamansız uçması arkadaşlar boşuna araca benzin, mazot doldurup amaçsızca dolaşmaya benzer. Dolayısıyla arı stoğunu tüketmemesi için yatmasında fayda var kışın. Arkadaşlar bu kapak çerçevemiz gördüğünüz gibi bal durumu da iyi, polen de var. Arı, arıyla kaplı yani. Şimdi daha önceki videolarda bahsetmişimdir. Bazı arkadaşlar arıyı yani çerçeve almadan hatta iki katlı, üç katlı olarak kışlatma olabileceğini söylüyor. Olabilir, ben olmaz demiyorum buna ama bana göre Bundan önce paylaştığım bir videoda da bahsettim. Arının hayatını üç bölüme ayırırsak gelişme, ürün toplama yani has, e, bal toplama zamanı ve kışlama zamanı diye üç, üçe ayırırsak hayatını, ki öyledir. Bu üç dönemde de koloniyi sıkı saklamanın faydaları var arkadaşlar. Ya faydaları nedir mesela? Örnek, bir tane örnek alacak olursak, yani sıkı sakladığımız arıda arı ile birlikte kültürel varava mücadelesi yapmış oluyoruz. Birincisi bu. İkinci olarak ana arının bırakmış olduğu yavruları, gözlere bırakmış olduğu yavru gözlerini iyi muhafaza ediyor bunlar. Kalabalık bir şekilde dağılmadan güzel muhafaza ediyor arkadaşlar. Yani hastalık kapma riski daha azdır. Şimdi bu, bu çerçevede de yavru var. Yani güneş görmeyen bir yer diyorum. E, yatan bir arı diyoruz. Yani diğer arılara nazaran güneşin ilk vurduğu kolonilere göre biraz yatan bir arı ama ama yavru durumu iyi. Yani sonuçta hava sıcaklığı, içerisindeki bal, polen, stoğu, yani buna bu imkanı tanıyor arkadaşlar. Bu imkanı tanıyor. Kendi hayatiyetini devam ettirebilmek için arkadaşlar ne yapıyor? Yavruluyor. Şimdi fazla da kurcalamak istemiyorum arıyı. Rahatsız etmek istemiyorum. Durumu iyi. Ben de rahatsız olmak istemiyorum. Arkadaşlar, daha birinci kısmın belki bir az bir şeyini anlatmış olduk. Yani neye yaradığını sıkı gelişme döneminde, yavrulama döneminde. İkincisi bal döneminde. Örneğin siz kovana bal dönemine girdiniz. Arıyı dokuz veya on çerçevede kata çıkarttınız. Katta üç beş çerçeve yavru yaptı veya daha az veya hiç yapmadı yani. Bunun üzerine kat koyduğumuz kata on çerçeveyle doldurduk faraza. Peki tamam. Mevsim iyi giderse, mevsim iyi gider, her çiçekten arı bal alır ve yani o bütün koyduğunuz çerçeveleri doldurma imkanı olursa iyi. O zaman bal alabilirsiniz. Bal alabilirsiniz. Niye? E, bütün çerçeveleri doldurmuştur. Alır, alırsınız oradan bal. Ama eğer mevsim iyi olmazsa ne olur? Almış olduğu balı bütün çerçevelere yayar arkadaşlar. Her çerçeveye biraz biraz koyar. Yani göz balı dediğimiz sırlanmamış ballardan bütün çerçevelere yayar. Efendim biraz da onu alırsınız ama kaliteli bir bal olmaz.
Ee, eğer biraz geç kalırsanız ne yapar? O balı alt kata çekebilir. Yavru yatağına çekebilir arkadaşlar. Geç kalırsanız dediğim gibi almak almak için onu geç kalırsanız yavru yatağına çeker, hiç de alamayabilirsiniz. Ama faraza iki çerçeve koysanız da iki çerçeveye, sekiz çerçeveye, on çerçeveye yayacak olduğu balı iki çerçeveye koysa, onları sırlasa onları alırsınız. Daha az işle, daha az malzeme ile daha fazla kazanç sağlamış olursunuz yani. Bu bir gerçek. Bunu kafanızda düşünün, tasarladığınız zaman e, doğru olduğuna siz de karar vereceksiniz. Yani ne oldu şimdi? Bal hasat döneminde de, bal toplama döneminde de sıkı sıkı çalıştırmam, çalıştırmamız lazım koloniyi demek ki. Yani koloninin arıların dalak takmasından, mum örmesinden korkmayın arkadaşlar. Efendim boşluğa mum taktı, ziyan oldu, şu kadar mum, bal harcar, şu. Evet, öyle bir gerçek de var arkadaşlar ama yani dediğim sonuçla karşılaşmaktansa fazladan mum takması tercih edilebilir. Ben, bana göre öyle arkadaşlar. Tercih edilmelidir yani. Şimdi bundan başka yani bir de şu var. Yani az çerçeve koyduğunuz zaman kontrolü de kolay olur. İki çerçeveye bakacaksınız. Diğerlerini bakmaya, kurcalamaya gerek yok. Arkadaşlar dolayısıyla bal döneminde de demek ki arıyı sıkı saklamamız lazım arkadaşlar. Peki kışlatma döneminde de mi sıkı saklayacağız? Evet. Kışlatma döneminde de arıyı sıkı saklamamız lazım. Arı kenarda salgım olsun. Hiç önemli değil arkadaşlar. Salgım olsun kenarda. Mum taksın icabında. Hiç önemli değil. Ama yeter ki sıkı olsun. Birbirini desteklesin. E, sıkı olduğu zaman dediğimiz gibi başta kültürel varroa mücadelesini yapsın. Biraz da siz yaparsınız arıcı olarak. Arıyı varroadan temizlemiş olursunuz arkadaş. Şimdi diğer dediğim gibi yavru, hastalıklara da açık halde olmaz. Yavru üşümesi ve buna benzer arı ölümleri, arı hastalıklarına ne yapmış olursunuz? Engel olmuş olursunuz arkadaş. Böyle de bir durum var. Ama bunu ne derece başarabiliyoruz desem, e, çok da iyi başarabildiğimi söyleyemem. Ama benim durumum müstesnadır. Neden? Arkadaşlar ben e, işim var, başka işim var. Zamanım yetmiyor. Tek başınayım sayılabilir yani. Yalnız bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Yalnız bu kadar yapabiliyorum. Ama siz, siz olun. Arılarınızı sıkı saklayın. Boş fuzuli çerçeve koyun. Bırakmayın arılara.
Hastalıklı çerçeve, kötü çerçeveleri bırakmayın. Evet. Benim söyleyeceğim şimdilik bu konuda bu. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.